Herkese merhabalar. Bugün sizlere yerden ısıtma ürünlerimizden bahsedeceğiz. Folyolu yerden ısıtma straforlarımız otuz ve kırk dansite olup üzerinin folyo kaplı olması sebebiyle uzun ve verimli bir kullanım ömrü sunar. Yerden ısıtma boruları sıcak suyu zemin boyunca taşıyarak konforlu bir ısı yalıtımı sağlar. Yerden ısıtma borularının doğru bir şekilde uygulanması her bir noktada eşit bir ısı sağlamaktadır. Dübellerimiz ise boruları ve diğer unsurları bir arada tutmak için kullanılır. Bu sayede boruların ve diğer unsurların yerinde kalmasını sağlayarak sistemin güvenli bir şekilde çalışmasını sağlar. Siz de yalıtım ve dekorasyon ürünleriyle yaşam alanlarınıza güvenlik katmak istiyorsanız bizleri Cepheart sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.